Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Tofaş Doğan L. Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi araba sizin. Öncelikle ben birkaç teknik detayından bahsedeyim. Hatta önce sana sorayım abi. Araba kaç yıldır sizde? Bu arada Mustafa abi Sungur'u tanıyorsunuz. Otomobil Günlüklerim Kayseri Şubesi. Kendisi Sivaslı zaten. Sivas'a geldi şimdi gıybet ediyor orada bir yerde. O gıybetini bitirene kadar biz buraya çekelim dedik. Araba onların otuz yıldır sizdeymiş abi araba. Biz şimdi özellikle ben arabaların hikayelerini seviyorum. Hikayesi olan arabalarla birlikte olunca da mutlu oluyorum. Şimdi bu arabanın hikayesini bir senden dinleyelim. Ne, ne zaman aldınız, ne kadar aldınız? Onları böyle bir dinleyelim. Kaç yıldır kullanıyorsunuz? Onları merak ediyorum.
Vallahi araba e, doksan model. doksan birde bize geldi. Geldiği zaman yirmi yedi bin kilometredeydi. İşte e, şimdi yüz kırk bir binde, fazla binmiyor zaten arabaya.
Şimdi abi
İhtiyaç olarak Sivas zaten küçük bir yer. Yürüyüş.
dışarı pek çıkmıyor bu araba.
Aynen öyle. Uzun yol yapmadı. Yani kız gibi araba. <laughs>
Ya şöyle şimdi sen diyorsun ki bir de bir araba hani böyle bu kadar yıl getirmişken mesela on beş sene binince ya tamam satmayalım dursun oluyor bir yerden sonra
Aynen öyle. Baba yadigarı gözüyle de bakıyoruz. Gerçi babamız yaşıyor Allah'a şükür de. Yani dede yadigarı torunlara kalacak artık. <laughs> Dededen torunlara.
diye.
Bir miras. Biz o gözüyle.
Anladım. Ha, peki e, şimdiye kadar ya bu kadar şeyde sürede bir arabanın böyle bir hikayesi falan var mı böyle başından gel kazası falan var mı mesela arabanın?
Ya illa ki ufak tefek kazalarımız oluyor. En basitinden Kurban Bayramı'nda, iki sene önce Kurban Bayramı'nda yaşadığımız bir kaza oldu. Ama yani sadece tamponla yırttık biz. O kadar da fazla masraf olmuyor sağ olsun araba bize fazla da masraf çıkartmıyor.
Onun dışında normalde tamamıyla orijinal bir araba bu araba.
Yani motor aksamı olsun, diğer aksamlar olsun orijinal.
Abi peki o zaman acaba ne kadar almıştınız hatırlıyor musun?
Vallahi o zamanlar tam fiyat söylesem yirmi bin lira falan civarı bir şey yani. O, yok o zamanın o zaman yirmi bin yani o zaman da maaşları iyiydi biliyorsun.
Şimdi yirmi bin lira. O zamanın <laughs> yirmi bin lirası. <laughs>
Yani şu anda günümüzde yetiştiremiyoruz ama o zaman vallahi kolay derken işte babam dükkanı açtıktan sonra bu arabayı aldı.
Kolay alınıyor muydu peki?
Kolay da ulaştı işin doğrusu.
Yani çok zor da değildi yani.
Yok zor da değil.
Bir yaşında bir Tofaş almak o zaman.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sıfır değerinde yirmi yedi bin kilometre düşünsene yani.
Bir arabaydı. Daha o
Aynen öyle. Şu anda, şu anda almaya kalksan aynı standartlarda yirmi yedi bin kilometrede bir araba almaya kalksan yani ne fiyatlar biçiyorlar? iki yüzler üç yüzlerden bahsediyorlar yani.
Anladım. Peki abi teşekkür ediyorum. O zaman şöyle bir arabadan bahsedelim kısaca. Arabanın, kardeşim gelebilirsin bize doğru. Arabanın kozmetik eksikleri var arkadaşlar. İşte buralarda görüyorsunuz ufak tefek. Zaten güneşten dolayı boyası yanmış. Burada yine tavan kısmında var. Yan tarafta bir çiziği var. Ama şey şöyle hani şöyle göstereyim. Orijinal, hakikaten orijinal bir araba. Valla bir video çekek dedik ya, hepiniz geçin ya. Bütün Sivas burada maşallah bugün. Bu arada motorundan bahsedeyim size birazcık. Hatta onu da açalım şuradan. Şöyle bunu buradan açıyoruz arkadaşlar.
dört silindirli sekiz valfli bir motor. Karbüratörlü bir motor bu motor. Ee, yine motoru da orijinal yapılmamış daha önce. Şu an Atiker L P G var üzerinde. Bu motor seksen üç beygir civarında, bazı kaynaklar seksen diyor, bazıları seksen üç diyor. Bir güç üretiyor. yüz otuz bir Newton metre torku var. sıfır yüzü de yüz otuz bir, yani on üç nokta bir saniye. Öyle de bir detay var bu arabanın. Onun dışında dört yüz altmış litrelik bir bagajı var ve dokuz yüz elli kilo civarında bir ağırlığı var arkadaşlar. Bu Doğan L modeli. Biliyorsunuz Doğan, Doğan L yani Doğan Lüks, Doğan S L, Doğan Süper Lüks ve Doğan S L X modelleri vardı. Süper Lüks Extra modelleri vardı. Şöyle arkasına doğru bir geçelim. Arka tarafına bakalım, bagajına. dört yüz altmış litrelik. Bu arada bu arkadan itişli bir e, araba. O yüzden zaten çok sevilmesinin bir sebebi de o. Şöyle görüyorsunuz. Burada dört yüz altmış litrelik bir bagajımız var arkadaşlar. Tamir kiti sol tarafta gözüküyor. Ee, yine bagaj kısmı kare, düzgün yapılmış. Sağ köşede bir tane aydınlatmamız var orada. Ee, bunu kapatalım mesela. Burada Doğan L ve beş vites yazısını görüyorsunuz. beş vites o zamanın lüks bir özelliğiydi. Çünkü dört vitesliydi arabalar. Arkasına bir geçelim kardeşim. Sen de karşıdan gel. Şimdi burada e, kapı yüzlerinde böyle iki tarafta da şey var. Küllüğümüz var. Yine burada arkadaşlar bir kol dayanağı var. İki tane kafalık çıkıntısı var burada ve şurada aydınlatmaları var. Bu aydınlatmalar güzel. Dönemin B M W'lerinde oluyordu bu aydınlatmalar. Önüne geçelim. Bu arada koltuk döşemelerimiz farklı geliyor. Bu modelden itibaren kadife döşemeler geliyordu. Öne bir bakalım. Önde yukarıda bir saatimiz var burada. Yine güneşliklerin üzerinde aynalar mevcut. Şurada bir torpido gözü, altta sigorta kutusu ve torpido gözü var. Teybimiz e, orijinalinden, bunun tabi Şahinlerin falan teyipsiz olanları da var. Şu an bunda da teyip yok. Bunda devir göstergesi var. Bu da opsiyon bir özellik. Doğanlarda bir tık daha farklı devir göstergesi geliyordu. Mesela işte sarı, yeşil ve kırmızıya genel olarak boyamışlar. Burada e, aydınlatma şartellerimiz yer alıyor. Mesela dörtlü buradan yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine sinyallerimiz vesairemiz burada. Tüpün göstergesi şurada. Şurada iki tane havalandırma menfezi var. Ve beş vites şanzımanımız burada yer alıyor. Şurada bir on iki volt çıkışıyla bir tane küllüğümüzde. Ya bu arabada küllüğün yeri muhteşem ya. Valla tam böyle tam yerine yapmışlar. Şimdi şöyle Sungur'un sünnet arabasıymış bu bu arada. İçine bir geçelim, bir sürüşüne bakalım arabanın. Böyle bir sürelim. Ee, ben de zaman zaman Tofaş sürünce gerçekten mutlu oluyorum. Bunu kullandığım zaman da motoru hakikaten diri bir niyetlenmedim değil tekrar açıkçası, onu da söyleyeyim. Bu arada tutamaklarımız da içeride üç tane mevcut. O da güzel bir detay. Şimdi sürüşe geçelim, bir sürüşüne bakalım. Dortmund'a çıkmayalım mı?
Çıkalım hacı.
Çıkalım değil mi? Yine bir yapılacak araba Sungur getirdi.
Aynen.
Bozalım da sonra.
Sıkıntı yok kanka.
Ya çok güzel çalışıyor ya. Tık hemen tek marş.
Tek bir ara almıyordu da aküsü değişince almaya başladı herhalde, değil mi dayı?
Vallahi marş motorundan.
Tıkır tıkır. Direksiyonumuz Şahinlerdekiyle aynı ama ortadaki T logosu farklı bunun. Mesela onlarla bunun.
Onun, onunki nasıl ki?
Onunki üzerinde herhalde bir tane böyle bir şey oluyor. Ya bu biraz daha farklı, bu çıkıntılı. Lüllüklerden aynı ayarlama var yine bu arabada da. O da güzel bir detay. Bir de ne diyecektim ya? Ha, kapı kilit göstergeleri var ya, diller.
Evet.
Diller farklı. Şahinlerde yuvarlak, bunlardan itibaren kare geliyor.
Aynen kare bununki.
O, o güzel yani, o farklı.
Daha güzel gözüküyor.
Bir de bunda ön tarafta şey var, far yıkama var.
Farikan var da nasıl çalışıyor hiç çalıştığını görmedim ben.
Vallahi ben de bilmiyorum nasıl çalışıyor. Ama var yani far yıkaması. Zaten bozulmuştur onlar yüksek ihtimalle. Sivas'ta ne olacak? Şimdi Tofaş'ın içerisindeyiz. Sungur ya, şu sünnet hikayelerini falan bir dinleyelim ya Tofaş'la. Ne diyorsun? Ben sana vereyim. Bir önce seni de tabii tanıyalım. Unutmamışlardır ama yeni katılanlar da vardır.
Ee, ben Sungur. Oğuzhan'ın arkadaşı.
Otomobil Günlüklerim WhatsApp grubundan.
Beraber WhatsApp grubundan ve Kayseri şubesi. Vallahi işte bizim ee, bu araba dedemde doksan model bu. doksan birden beri dedemde bu araba. İkinci sahibi.
Sungur'la bu arada ambulans videosunu falan da beraber. Cenaze arabası, tabii Tesla cenaze arabası ayarladı bize, sağ olsun, onu çekeceğiz.
Ambulans, Tesla, aynen cenaze arabası çekeceğiz.
Artık nasıl bir mesaj vermek istiyor bilmiyorum ama.
<laughs> Arkada şu kanalların oynadığı var ya, var ya o müziği açarız.
Aynen.
<laughs> Ondan sonra işte ya bu araba şey ya hani bizim çocukluğumuzun arabası.
<laughs>
Ben bebekken bu arabayı uzaktan görüp aha dedenin arabası falan diye eee, söylüyormuşum hani o şekilde.
Ve şey de yani mesela şimdi bizim her muhabbetimizde bir Doğan geçiyor.
Tabii aynen Doğan geçiyor. Grubun Doğan'ı oldu bu da zaten.
Aynen, grubun Doğan'ı oldu ve şey hakikaten de hani ya işte Tofaş'tır şöyledir böyledir desen de ya bu bizim çocukluğumuzun arabası.
Aynen.
Abi biz bunu görünce çocukluğumuz aklımıza geliyor.
Aynen.
Sürüşümüz değişiyor direksiyona geçtiğimiz zaman.
Aynen öyle aynen. Direksiyona oturduğun zaman bir duruşu değişiyor insan. Bende de bir dikelme bir bir sağa sola bir hakim olma çabası.
Tabii. O aslında oturma pozisyonuyla dikiz aynalarından dolayı.
Aynen dikiz aynalarından dolayı ama otomatik olarak oluyor bu yani.
Hani dışarıdan, aynen dışarıdan bakan böyle ulan çakal gibi.
Aynen.
Yok abi, dikiz aynasına bakmak için yapıyorsun onu.
Aynen. Dikiz aynası çok dar bir yeri gösteriyor. O yüzden kör nokta çok.
Aynen. Dik duruyorsun, böyle bir şey yapıyorsun falan.
Sağa sola. <laughs>
doksanda da gidiyoruz yani bu arada. Tıkır tıkır da gidiyor maşallah.
Aynen.
yüz kırk bir bin kilometrede bu araba.
Aynen. Dedemin dediğine göre bir defa sıfırlanmış sayaç.
Kilometresi.
Dedem diyorsa doğrudur yani. Adam otuz yıllık sahibi.
otuz yıllık gerçekten o da önemli bir şey. Hiç acaba masraf açmış mı bu araba?
Bu, bu araba uzun.
Sen yaptırıyorsun bazen. En uzak Kayseri'ye gitti dedin.
Valla en uzak Kayseri'ye gitti yani bu araba. Yani ilk alındığında bir Ankara'dan getirmiş dedem. Onun dışında sıfır altı U
Abi ilk plakası neydi Mustafa abi?
yedi bin beş yüz kırk yedi.
aynen yedi bin beş yüz kırk yedi. Bayağıdır da o durdu. Sonra dedem bu vergi mergi bir şeyler muhabbet oluyor yani yok.
Üstüne almamıştır o, sonradan almıştır.
Yok üstüne aldı da plakayı sonradan değiştirdi.
Ve eskiden vergi şeyi vardı ya, e,
Sonra ha, ve
Aynen.
Ankara olunca vergi fazla
Ankara'ya götürüp
Heh.
çıkınca.
Ankara'ya yatırma şeyi filan.
Ha öyle mi?
Tabii.
O vergiyi Ankara'ya götürüp yatırman gerekiyor.
Tabii.
Ha işte aynen öyle şeyler odan dolayı bu sıfır altı U'yu ama yakın zamanda değişti. Çok da olmadı yani bir beş on sene arasında oldu yani çok fazla.
İkinci plakası yani arabanın.
Bu ikinci plakası aynen.
Evet, Sungur dedi ki bir Tova Doğan'ımız var dedi.
Aynen.
Fiyatını dedi artırmamız lazım, satacağız. Dedim ki getir.
Aynen, piyasayı bir sallamamız lazım.
Piyasayı yükseltelim dedim, getir. Şimdi öyle diyorlar ya bana. Ne alakası varsa.
<laughs> Ya işte bu eee, araba dediğim gibi bizim çocukluğumuz arabası. Ben araba sürmeyi bunda öğrendim. Dayım bunda öğrendi. Kuzenim bunda öğrendi.
Özellikleri peki neler? Özelliklerinde
Bunda eee, şoför uyarı sistemi var. Direksiyon sürekli titreşimli.
uyumaması için
Aynı uyumaması için. Fren, A B S, aynı ayakla basma sistemi.
ayakla basma sistemi.
A C S'miz var. Açacağımız serinle. Bak şöyle güneşliğimiz var.
Mis gibi.
Karşıdan gelen güneşi engelliyor.
Daha ne olacak? Yeni arabalarda yok vallahi o özellik.
Aynen. Teybimiz yok ama işte bu e, zamanında teyp meyp hırsızlığı bayağı ünlüydü ya.
Bunlardan evet.
İşte ondan ötürü dedem yani evdeydi de nerede bilmiyorum yani.
Deden kendi çaldı direkt herhalde. Kimseye çaldırmam. Kimseye çaldırmam teybimi diye.
Aynen. En son bununla ilahi dinlediğimizi hatırlıyorum ben bu teyple. Çılgınca. Ondan sonra <laughs> ondan sonra.
Bu arada
Ha, kornası da var.
kornamız da şöyle. Biraz biraz ben sürüşünden bahsedeyim istersen Sungur.
Tabii ki.
Şimdi bunun sürüşü e, gerçekten rahat. Bu araba yumuşak bir araba baktığın zaman. Hafif de bir araba. bir altı motorla açtığın zaman yürüyor da araba. Mesela işte e, ortalama olarak yüzde üç bin devir civarında gidiyor. Biraz böyle açarsan, özellikle de benzini aldın mı, havada serinse abi, havada serinse mis gibi yürüyor araba ama yakıt olarak on iki litre, on bir litre falan civarında şehir içinde yakıyor maalesef.
Benzin aldım biraz daha gidiyor.
Yani verim mevzu zaten o yüzden çok önemli. Hani diyoruz ya bir otomobilde verimlilik, işte Mercedes diyor ki Blue Efficiency diye bir özellik yaptık, şu bu falan filan. Bunların tamamı aslında yakıtla, verimlilikle alakalı şeyler.
Aynen.
Arabanın dış tasarımından şeyine kadar, e, egzozuna kadar her şey önemli. Çok verimli bir araba değil. Sürüşte koltuklar inanılmaz rahat bu arabanın. Böyle binince rahat ediyorsun hakikaten. E, onun dışında direksiyonu sert ama bir tık yürüttün mü yüz yumuşak bir direksiyonu var arabanın hakikaten.
Aynen.
Bu motor sesiyle yürümesi güzel. Bu arabada seksen doksan yolculuk acayip güzel. Çok sesli değilsin. Aşırı bir ses yok içerisinde. Hakikaten rahat bir araba. Dönemin Türk Mercedes'i diyebilir miyiz bu arabaya?
Ben diyecektim birazdan.
Diyebiliriz yani. Kesinlikle öyle. Hani
Bir bir altı motor arkadan itiş falan olması.
tabii tabii vergi diliminin de altında. O zaman tabii öyle şeyler yok ama şimdi var.
Evet. Aynen.
Vallahi hakikaten güzel araba. Bugün bu arabaya niye binilir? Bu arabaya anılar için binilir. Zevk için binilir. Veya bir tane alırsın eski temiz. İşte sağa sola vurayım, şehir içinde gezeyim, ufak tefek işlerimi halledeyim diye. Rahat da sürümü var aslında. Çok da zor değil bu arabayı kullanması, sürmesi. O manada mantıklı bir araba bence. E, fiyatları da hani bunun bir limiti yok açıkçası. Zevk için de çok alındığından dolayı ülkemizde. Ha şunu diyebilirsin ya işte Avrupa'da, Amerika'da şu paraya şu arabalar var, bu paraya şu var abi var, yapacak bir şey yok ama biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Aynen.
Öyle bir problem var. Bizim çocukluğumuzda bunlarla geçti. Mesela bizim çocukluğumuzda bir S L S yoktu. Bizim çocukluğumuzda ne bileyim bir E-Coupe yoktu. Bizim çocukluğumuzda bir W yüz kırk Yoktu. Bizim çocukluğumuzda bunlar vardı. Türk dizilerinde geçen arabalar da bu arabalardı.
Evet.
Ee, bizim çocukluğumuzdaki kabadayıların bindiği arabalar da bu arabalardı.
Taksilerin hepsi buydu.
Taksiler de buydu. Doğal olarak şimdi sen ne yaparsan yap, ne kadar lüksü gösterirsen göster. Bizim çocukluğumuzun olayı bu. Ha, isterdik ki bizim çocuklarımızın e, anıları lükslerle olsun ama onun da bu gidişle olmayacağını zaten hepimiz malum görüyoruz. Olma ihtimalinin bütün şartları ortadan kalkıyor. O yüzden e, bu arabaların bizde ciddi manada bir anısı var. Böyle ben her bindiğimde duygusallaşıyorum. Hatta niyetlendim bile yani. Bir motorunu falan böyle bir anlaşalım.
Anlaşırız. Şu videodan sonra.
Vallahi anlaşalım yani. Güzel bir ekspertize götüreyim de fiyat kıracak şeylerini bulalım.
Bir dakika abi.
Öyle.
Onu önce ekspere mi sokmamız lazım?
Tabii canım sokacağız ki ben nerelerden fiyat kıracağım. Onları net bir belirleyeyim. Şurada da bir durayım dalın dibinde.
sıfır yüz otuz saniye.
Yapalım yani sıfır yüzsüz. sıfır yüzsüz olur mu ya? Dur şimdi onu on saniye indiririm ben. sıfır yüzü yüz otuz bir kanka.
Ama şey dört kişiyiz ya.
dört kişiyiz evet. Ne güzel kafa kaldırıyor be. kırk. İkinci vitesten sonra performansı zayıflıyor. <laughs> altmış. Vallahi dört kişiyle düzde yine de iyi yürüyor yani L P G'de.
Aynen.
seksen. doksan.
Kırmızı yani.
Vites geçişleri de hala iyi. O durunca yeşile dönüyor. Mesela şu an yüz olduk abi. Frenleri de iyi ya, güzel ama zayıf tabii ki her halükarda. A B S falan olmadığı için bunu dikkatli kullanmak lazım. Tıkır tıkır zevkine bineceksin bu arabaya. Umarım faydalı bir video olmuştur. Böyle anılarımızı yaşadığımız bir video daha oldu.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Mustafa abi, Sungur.
Bize de, bize de hatıra oldu.
Aynen, arabanın piyasasını artırdık yani şimdi. Doğan L'ye abi yok şimdi binersen biraz daha bir şey yaptın mı kesin ceza yiyorsun Tofaş'ta.
Yok.
Ya iki ucu var, bu ortası yok bu arabanın.
Bir egzoz, bir egzoz yapsan, ne bileyim bir şey yapsan.
Ortası yok işte, iki ucu var. Ya hiç yemiyor ya hep yiyor.
Hızdan dolayı radara
Aynen.
Ha.
yakalanma derdi yok.
Ha abi şimdi sen sen bunu bana ver, ben bunu her yolda radara girerim yani.
<laughs>
Ayıp ediyorsun.
Tabii canım, girecek olsan bununla da girersin de.
Tabii canım, bunun ilmini çöz, güzel gidiyor makine. Hakikaten iyi yürüyor. Başka arabayı da beğenmezsin yani. Vallahi bak. Güzel makine. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.